Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, ben varım, Bilal yok. Videoda Bilal uyuyor arkadaşlar şu an. Ben de tek çekmeye karar verdim. Yani arkadaşlar e, bugün bu oyunun dağıttığı beşer tane star hediyesi var arkadaşlar. Beşer tane star hediyelerini açacağız şimdi sizlerle birlikte. Yani umarım güzel bir şeyler çıkartabiliriz. Yani öylesine. Hem sizi boş bırakmayayım diye ben göndermek istedim. Baktım Bilal'in çekeceği yok. Neyse arkadaşlar, bu arada bakın şurada e, açılırsa göstereceğim. Hadi abi. Açılıyor galiba. Heh. Bakın arkadaşlar, dolmak üzere. Yüz X star hediyesini doldururlarsa e, on beş tane hesabımız var zaten neredeyse. bin beş yüz, bu da bin beş yüz tane star hediyesi yapar. Yani her videoda iki yüz tane açsak size toplamda yedi sekiz tane video çıkartırım ve sizler de bunları e, izleyip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda hemen like atın. Abone olmadıysanız da direkt abone olun lütfen. Hedef beş yüz abone. Neyse arkadaşlar, yani dediğim gibi o zaman yavaştan açmaya başlayalım keki. Şimdi abi <clears throat> beş tane buradan girdik, başlıyoruz bismillah. Bir saniye, sesi biraz kısmam gerekiyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle bastık, açtık. Bakalım arkadaşlar, bugün efsanevi bir tane görsek yeter. üç geliyor baba, dört şey kredi verdi lan, beş bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, o zaman hemen öbür hesabımıza geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hesabımız e, Crow hesabındayız. Bilal'in ana hesabı olan, biliyorsunuz. Şimdi burada da bir tane sitesi varmış, bunu da açalım. Sağdan soldan baba topladıklarımızı açıyoruz. Like atmadıysanız hemen like atıyorsunuz ki siz de. Hadi bismillah. <clears throat> Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Hadi lan gizemli. Efsanevi arkadaşlar, efsanevi yazdırıyoruz baba. Efsanevi. Azıcık hediyelerden efsanevi yazdı. Şimdi tıkladım, bismillah. Dönüyor, bir şey dönüyor. O arkadaşlar, El Atamico güzel bir kostüm çıkartmış olduk gördüğünüz gibi. Yani güzel ya. Ben dedim bir tane efsanevi görsek yeterli. Gördük zaten. Yani daha bir tane daha görürüz benim tahminimce ama. Bakalım hangi hesapta denk gelecek bir daha. Orada açtık arkadaşlar hepsini. Güzel.
Arkadaşlar o zaman hemen <laughs> öbür hesabımıza geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü hesabımızdayız. Bot bir hesabındayız baba. Burada var mı? Var. Hemen buradan da açıyoruz. Bir tane efsane yazdırdık arkadaşlar. El Atomico kostümü çıktı bakalım. Başka bir tane daha görürüz arkadaşlar tahminimce ama. Yani hadi bismillah. Destansı geldi keke. Ne verdi? Rose spray. Güzel. Açıyorum arkadaşlar. Bu dört beş gizemli geldi. Abi arkadaşlar söyleyince abi bir tane daha varmış. Destansı geldi. Güzel. Güzel güzel geldi arkadaşlar. O zaman hemen e, konuşamadım. Hemen öbür hesabımıza geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yedi yüz elli kupalık e, Bilal'in açtığı dandik Kurav hesabındayız. Bu arada bunda bayağı var. on taneye yakın var bunda. Aynen tam on tane star hediyesi var arkadaşlar. Açıyoruz bismillah. Bastık. Kredi geldi. Burada var mı? Burada yokmuş. Dükkana geldik arkadaşlar. Bunda bunlar alınmamış. Hemen bir taneyle başlayalım abi. Şöyle pat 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 pat. Ender. Olsun, hem e, yüz x star hediyelerine katkı, katkıda bulunuyoruz yani. Şimdi üç taneye girdim arkadaşlar. üç taneden bir şey gelmez tahminimce. Max destansı gelir. O da gelirse. <clears throat> Hadi abi. Gelmedi. Ama beş taneden görürüz bir şeyler. Destansı geldi. Güç bana mı verdin abi vere vere ya. Bir daha destansı geldi. Ender K. Süper Ender K. Ve sonuncuyu açacağız şimdi. Ne olur? Heh. Ha, bu hesabı on tane açtık arkadaşlar, vermedi. Neyse, yapacak bir şey yok. O zaman öbür hesabımıza geçip geliyorum keke. Evet arkadaşlar, Bilal'in yan hesabı olan dokuz binlik sen kimsin hacı koyarım tıpacı hesabındayız. <laughs> Neyse beş tane. Hemen girdik arkadaşlar beş tanemize. Bakalım bunda bir şeyler görebilecek miyiz yoksa göremeyecek miyiz? <clears throat> Bu arada arkadaşlar sessiz konuşuyorum yani. Çünkü gece geç saatlerde çekiyorum videoyu. Hiçbir şey gelmedi lan. Ender geldi komple. Bayağı katkıda bulunuyoruz yani, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Zaten bu yüz x neredeyse ben dolduruyorum ama tek başıma yani on beş tane hesaptan takır takır. Bir de oynayarak da açıyoruz. Neyse o zaman e, öbür hesabımıza geçip geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi on beş binlik kuzenimin hesabındayız. Keke burada var mı? Bir şey burada yok. Hemen dükkana geldik. Bu arada arkadaşlar bir tane hesabımız eksik. O hesabı açılmış. Hadi babam bismillah dedim. Bakalım açıp çıkacak bir şeyler. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi abi. Bir efsane gördük arkadaşlar. Bir tane daha gör, görür, görür müyüz? Daha var bayağı. Bir beş altı hesabımız daha var yani. Gizemli geldi. iki yüz kredi. Hadi lan. Arkadaşlar elmas varsa basacağım, açacağım bu arada. kırk dokuz elmas var. on yedi elmas ha. Gördüğünüz gibi Squeak çıkarttık arkadaşlar. Bu videoda da yani gördüğünüz gibi boş geçmiyoruz. Karakter açıyoruz yani. Yani baba yapıyoruz bir şeyler. Kim seçelim buradan? Lola'yı seçelim. Lola güzeldir. Tamam. Şimdi arkadaşlar o zaman hemen öbür hesaba geçip geliyorum kekeler. Evet arkadaşlar, tabletten olan e, son hesabımızdayız. Arhas Zamzam. Zam yapıyor yani millete. Neyse bismillahirrahmanirrahim. Hadi abi. Gelir mi güzel bir şeyler? Hadi hadi hadi. Zorla oraları hadi. Komple ender geliyor ya. Gizemli. Arkadaşlar gizemliden artık eskisi efsanevi, ikinci efsanevi dönüyor. Yazlık cücesi geldi. Güzel. Karakter çıkmıyor ama kostüm çıkıyor. Olsun baba ya. Gizemli gördük bir de efsane gördük bu hesapta. Güzel geldi. <coughs> O zaman arkadaşlar telefondan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz. Şimdi gol attı hesabımızdayız. dokuz bin yedi yüz kupalık. Şimdi buradan baba, burada da altı tane var toplam. Bakalım buradan bir şey çıkartabilecek miyiz? Arkadaşlar yani Süper Ender oluruz ha. Arkadaşlar çok hesabımız yok yani elimizde. Kaldı şurada iki tane falan bundan sonra. Çünkü bazılarının açılmış, bazılarının da gelmemiş. Bir şeyler olmuş yani. Neyse baba. Siz de o sırada like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Hedef beş yüz abone kekeler. Yani başka hesaplarınız varsa da e, oradan da abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Açıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar. Ender Ender geldi. Bir Ender daha geldi. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum abi? Bu hesap bayağı şanssız ha. Bitti. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar ya. Böyle olmaz ki keke. Böyle olmaz ki. Neyse arkadaşlar, o zaman öbür hesaba geçip geliyorum kekeler.
Evet arkadaşlar, on üç on dört bin kupalık Ahmet hesabımızdayız şimdi. Buradan da altı tane var burada da. Açtık baba, süper ender geldi. Bu arada arkadaşlar yani bayağı ender kazandırdık yani. Baba şimdi ben olmasam yani hiç kimse açamazdı. <clears throat> on beş tane hesaptan yani ender açtık, kazandırmak kolay mı? Arkadaşlar açtık. Bakın görüyorsunuz hep ender çıkıyor. <laughs> Ender şu an efsanevi değerinde. Hadi bakalım bismillah. üç oldu galiba bu. Efsanevi. Üçüncü efsanevi geliyor. Efsanevi. İşte bastık. Dönüyor bir şey. Buster çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu videoda da karakter çıkartmadan geçmiyoruz kekeler. Kekeler. Bunun hatırına hemen like atıyorsunuz. Hemen abone oluyorsunuz. Çok güzel, sonuncudan geldi lan. Arkadaşlar o zaman şimdi hemen öbür hesabımıza geçip gidiyoruz. Baby. Evet arkadaşlar, şimdi benim yan hesabım olan H D Benson'dayız. Burada da altı tane varmış. Hemen açalım baba. Aç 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 hadi. Süper Air. Süper Air. Süpürür. Babacım şimdi açıyoruz. Beni delirtmeyin. Açalım hızlıca. Siz de like atın. Abone olun. Hızlıca beş yüz alalım. Hadi abi. Bismillah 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 bismillah. Gizemli geldi. Dönüyor bir şey. Bir şey dönüyor. Bu ne lan? Arkadaşlar Rite devriye memuru Rit geldi. Ve bundan da ender çıktı. Güzel. Burada da üç kostüm çıkarttık. Gerçekten güzel sayılar bunlar. Yani az star hediyesine rağmen güzel şeyler çıktı arkadaşlar. O zaman ben bir kontrol edeyim, başka hesap var mı? Yoksa da bitiriş yaparız. Evet arkadaşlar, bizim dört yüz doksan altı kupalık Firest hesabındayız. Bunda dokuz tane var. De buna bir şey vermez arkadaşlar. Düşük kupa olduğu için ben pek bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Ama deneyeceğiz şansımız keke. İlkinden vermedi. Bu arada Jesse'yi açabiliriz belki. <clears throat> Şimdi üçlüye girdik arkadaşlar. Bakalım üçlüden bir şey gelecek mi? Gabak Efendi kanalını izlemeye devam edin. Bu kanal, bu kanal sizler için çok önemli bir kanal. Şimdi baba açıyoruz burada. Açılırsa. Geldi. Hadi abi. Buradan da bir, bir tane efsane daha gelsin. Ne olur ki baba, ne olur. Süper Geldi yine. Ender geldi. Yok, bunda hiçbir şey vermedi. Dediğim gibi arkadaşlar. Yani bunu da açamadık. Neyse arkadaşlar, ben o zaman başka hesap var mı yok mu bakayım geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi iki bin üç yüz kupalık farklı bir Fires hesabımızdayız. Yani bakalım buradan bin altın varmış ya. Neyse. Arkadaşlar o zaman geliyoruz burada. Burada da varmış bir dokuz tane. Bunları da hemen patlatalım baba. Belki bu hesabı belki bir şey görebiliriz arkadaşlar. Bismillah. <clears throat> Tekliden bir şey gelmedi. Üçlüden de gelmez. Beşliden görürsek görürüz. Bayağıdır destansı görmüyoruz ya, farkındaysanız. Dediğim anda destansı geldi. Tamam. beş tane patlat abi. Gerisini patlat patlat. Zaman geçer tik tak tik tak. Haydi yavrum haydi. Gönder gönder. Bir gizemli bile göndersin bana da. Şimdi sonuncuyu açacağız galiba bundan sonra. Yok baba, vermedi. Vermedi. Neyse arkadaşlar yani. Ben bir, bir bakıp geleyim bir daha. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak da buradan Fires'teyiz. bin iki yüz kupalık. Bakalım. Buna bir bok gelecek mi? Oo. Ne verdi? Burada Mortis olduğu için buna Mortis'i alamıyoruz maalesef. yüz kredi verdi onun yerine. Ee, Mike'mış zaten. Neyse baba, burada da var bir dokuz. Bunları da açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım arkadaşlar. Son hesabımızda size like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Dediğim gibi bakın. Sık sık söylüyorum ki unutmayın, yapın yani. Bak, o kadar emek veriyoruz. Bunun karşılığında da sizden bir şeyler beklemek zorundayız yani. Destansı geldi. Haydi oğlum. Bir daha destansı geldi. Bir bok ver, bir bok gelmedi. <laughs> Haydi baba. Destansı bir daha destansı destansı. Üçüncüyü açtık.
Dördüncü açtık, çok destansı geldi bunda ya. Ve beşinciye bir şey gelmedi arkadaşlar. Olsun ama bu videoda bile bu kadar az star hediyesinden üç tane efsanevi çıkarmamız bile büyük bir olay yani baba. Yani arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir beyler. Gençler, çocuklar, kızlar artık yani neyse. Yani abone olmayı unutmayın. beş yüz abone hedefimiz. Yani size daha kaliteli videolar, daha çok böyle eğlenceli videolarla gelmeyi planlıyoruz. Like de atmayı unutmayın. Like'lar bizi ön plana çıkartır. O zaman sizleri seviyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.